Aferin kızım. Kadının yeri evidir. Kocasının yanıdır. Dönmekle çok iyi ettin. Ben çok sevindim şahsen.
Gelmeseydim ben izin alıp yanına gelecektim zaten. Eğer benim yüzümden durum daha da kötüye gitseydi hiç affetmezdim kendimi.
Şunu başından düşünseydin de çeneni tutsaydın ya. Boşuna ortalığı ayağa kaldırdın.
Çok özür dilerim Fikret. Gerçekten çok üzgünüm.
Bu da sana ders olsun. Karı koca arasına girilmez, öğren.
Tamam Cevriye, üzme kızı daha fazla. Sanki senin çenen durdu, hiç konuşmadın.
Bak hala akıllanmadınız, pişmiş aşa su katıyorsunuz.
Tamam lütfen. Artık ben bu konuda bir şey duymak istemiyorum. Geçti gitti. Kapatalım rica ederim.
Bize böyle söylüyorsun ama hala uzatan sensin. Madem geçti gitti, çocuğun sabah çıkarken suratı neydi öyle? Ne dedin de darattı kendini dışarı ha?
Kahve içersiniz değil mi?
İçelim bakalım.
Kötülüğüne söylüyorum sanki. Kızım öyle eve dönmekle olmuyor. Kocanın gönlünü yapacaksın acık. Yok ana, bu adam olmaz.
Gerçekten barışmadınız mı siz şimdi?
Konuşmadık bile.
Ama yapma sen de artık.
Benim bir şey yaptığım yok Reyhan. Ben kalktım geldim ama Tahsin bana bir adım bile atmadı. Hala öfkeli. Beni cezalandırmak için uzak duruyor. Konuşmuyor. Yüzüme bile bakmıyor.
Ona böyle bir şey yakıştırdığımız için hepimiz öfkeli. Bana neler yaptığını görseydin.
Ama benim neler hissettiğimi de anlaması lazım. Bunları yaparak daha çok eziyor beni.
Az bu şey atlatmadınız Fikret. Ayrılmanın eşiğinden döndünüz, kolay değil. Yara aldınız ne de olsa. İyileşmesi için birbirinize zaman verin birazcık.
Öyle yapacağım ben de. Başka çaresi yok.
Kemal geldi.
Merhaba. Oda numarası?
2046.
Necla,
Merhaba, hoş geldiniz.
neden buradasın?
Takip etmem gereken işler var, onun için geldim.
Önce şantiyeye gittik, sonra ofise. Hiç uğramadığını söylediler.
İşleri nereden takip ettiğini merak ettim doğrusu.
Birazdan gidecektim.
Yalan söyleme.
Söylemiyorum.
Nereye kadar kaçacağını düşünüyorsun?
Bir yere kaçtığım yok Kemal Bey. İşimin başındayım.
Habersiz çıktın gittin Necla. Bizim konuşup halletmemiz gereken büyük bir sorunumuz varken sen kaçtın.
Siz buna ikna etmişsiniz kendinizi. Ne diyebilirim ki ben artık?
Suzan son gelişmelerden çok rahatsız. Yazılıp çizilenler ailemize hiç yakışmıyor.
Hiçbirinin doğru olmadığını siz de biliyorsunuz.
Hayır, bilmiyorum. Sen söylenenleri haklı çıkaracak şekilde davranıyorsun çünkü. Suzan'ın şüphelerini doğrulayacak şekilde hareket ediyorsun. Cem'in anısına saygısızlık etmene izin veremem.
Siz ne demek istiyorsunuz?
Ne demek istediğimi çok iyi anlıyorsun sen. Detaylara girip de durumu daha da tatsız hale getirmek istemiyorum.
Ama siz beni...
Biz sana bir şans verdik Necla. Geldiğimiz nokta bizim için çok üzücü. Bundan sonra yasaların sana tanıdığı hakla yetineceksin. Artık seninle çalışmak istemiyorum. Bizimle işin bitti.
Tertipli düzenli olduktan sonra hiç zor bir iş değil. Neyin nerede olduğunu bilirsen elinle koymuş gibi bulursun.
Bir yerleşim planı vardır herhalde.
Var tabii, olmaz mı? Öğrenmek biraz zaman alır belki ama alışırsın.
Sayımı ne sıklıkta yapıyorsunuz?
Her ay sonu. Önemli olan siparişleri sıkı takip etmek. Ne satmışız, ne kadar malımız kalmış elimizde bileceksin ki yerine yenisini koyacağız. Çok giden parçaların stoğunun hiç eksilmemesi lazım mesela.
Tabii.
Yurt dışına sipariş verirken de zamanlama önemli. Bazı firmalar çok geç gönderiyor. Sonra elimizde mal yok diye biz mahcup oluyoruz müşteriye. Gümrükte gecikmeler oluyor bazen. Onu da göz önünde bulundurmak lazım. Anlayacağın yumurta kapıya gelene kadar beklemeyeceksin.
Anladım.
Bilgisayarda her şey kayıtlı. Stoğu tutmak kolay. Gireni çıkanı hemen işle. Sevkiyatta da gözünü açık tut. Gerisini merak etme. İşini dikkatli yaparsan her şey tıkır tıkır işler gider, zorluk çekmezsin hiç. Hadi gel. Şimdi birer çay içelim. O arada teferruata da girelim biraz. Aç bilgisayarı, kod listelerine bak. Malları tanımaya başla ufak ufak.
Tamam.
Bundan sonra bu depo senin sorumluluğun altında.
Teşekkür ederim. Güvenini boşa çıkarmayacağım.
Biliyorum.
Derhal kahvelerin olsun kızım.
Afiyet olsun.
İçti kaçtı gibi olacak ama biz müsaade istesek.
Oturuyorduk.
Pazara gideceğiz daha. Reyhan da dinlensin, sonra gece nöbete gidecek yine.
Uyandı.
Koş sen bak Umut'a, gideriz biz.
Tamam, yine gelin.
Geliriz kızım. Koş, çatlayacak çocuk. Aa, nasıl da bağırıyor.
Bir orada bir burada. Huyu değişti onun da.
Allah hayır etsin ama ben bu işin sonunu iyi görmedim Cevriye.
Nine.
Öyle ama. Gelmiş de ne olmuş? Eski tas eski hamam. Bu iş bitmemiş, ben söyleyeyim.
Bunun bu kinci damarı varken biter mi?
Yazık.
Biraz kadın ol. Yüzün güleç, dilin tatlı olsun diyorum. Alttan al. Sen de kocanın huyuna git diyorum. Sanki duvara konuşuyorum. Böyle bön bön dinliyor. Sonra yine